Bir zamanlar mutlu bir aile ortamında büyüyen kahverengi saçlı 12 yaşında sevimli bir kız çocuğu olan Elif vardı. Aile evi, gülüşmeler, oyunlar ve sevgi dolu anlarla dolup taşıyordu. Bir gün ormanı keşfe çıktığında Elif bir yılan tarafından ısırıldı ve vücudunda gizemli değişiklikler yaşadı. Bu olay, Elif'in hayatında tam bir dönüşümün habercisiydi. 13 yaşında turuncu ışıltılı saçlarla Elif, güçlerini keşfetmeye başladı. Vücudu parlamaya başladı ve telekinezi gibi yetenekler farkına vardı. Kendini iyiliğe adamak için 14 yaşında mor ışıltılı saçlarla Elif, köylülere yardım etmeye ve doğayı korumaya başladı. Bir gün, 15 yaşında mavi ışıltılı saçlarla Elif, eski bir kutsal kitabın varlığını hissetti. Kitabın evrenin dengesini sağlamak için önemli bilgiler içerdiğini anladı. Ancak 15 yaşında gece karanlığında Elif, akbaba, fare ve kurt gibi kötü varlıklarla karşılaştı. Bu varlıklar kutsal kitabın gücünü ele geçirmeye çalıştılar. Elif, 16 yaşına geldiğinde altın sarısı ışıltılı saçlarla, kötü varlıklarla şiddetli bir mücadeleye girişti. Telekinezi ve enerji kontrolü gibi güçlerini kullanarak zorlu bir savaşa katıldı. Sonunda Elif kötü varlıkları alt etmeyi başardı ve kutsal kitabı geri aldı. Kitabı ait olduğu müzeye getirerek evrenin dengesini korudu. Böylece Elif'in yılan ısırmasıyla başlayan macerası içsel güçleri keşfetme ve kendini iyiliğe adamak hikayesine dönüştü.